Marsis'te toplu ürün düzenleme ekranı nasıl kullanılır? Birlikte görelim. Öncelikle ana ekranda parametrelerde bulunan hazır stokları içeri aktaralım. Kırtasiye stoklarını içeri aktar butonuna basıyorum, açıklamayı okuyup evet seçeneğine tıklıyorum. Ürünlerimiz aktarıldı. Şimdi ürün modülü ürün düzenle toplu ürün düzenle ekranını açıyorum. 20.000 kalemlik veritabanı sorgusu, bilgisayar performansınıza göre bekletecektir. Tüm ürün listesi geldi, Excel gibi düşünebilirsiniz, satırlara tıkladığımızda hemen düzenleme yapabiliyoruz. Ürün adını, fiyatlarını yazıp Enter tuşuna basıyorum. Kutucuklar arasında Tab tuşuyla geçebiliyorum. Mevcut stok bilgisi için ürün giriş çıkış butonunu kullanıyorum. İstediğim ürün bilgilerini ekledim, sıradakine geçebilirim. Yine aynı şekilde bu bilgileri güncelleyelim. Sıradaki ürüne geçtiğimde mesela bu ürünü silelim. Bunu da silelim. istersek buradan barkod numarası veya ürün adıyla arama yaparak da ürünleri bulup düzenleyebiliriz. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.